Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Abdülhamit Alp'in harika bir kargosunu açtık. Abdülhamit Alp'in sırt çantalı su tabancası geldi. Biz bunu yurt dışından sipariş etmiştik ve bir on on beş gündür bekliyorduk. Şu an geldi. Anneciğim dikkat et. Kimseye yapmıyorsun, tamam mı? Sadece yere. Ve şu an parka götürüyoruz su tabancasını. Hadi bakalım. Üşürsen söyle, tamam mı anneciğim? Üstünü giydireyim. Abdülhamit Alp yere. Anneciğim ha. Bak insanların camlarına gider, olmaz anneciğim, tamam mı? Bak bu ağacın ağacı topraklı. Hayır. Hayır. Ağacın toprakları. O zaman götürüyoruz eve. Ağacın topraklarını. Tamam, ağacın topraklarına ya. Heh, toprakları sula.
Oy. Ocağını yaptım. <laughs>
Toprağa yap anneciğim. Bak bu bir dut ağacı, biliyor musun?
Ne?
Bu bir dut ağacı. Meyve olarak bize dut veriyor.
Yani alıyor.
Evet.
Çok güzel.
Tamam. Ama insanlara dikkat ediyoruz, tamam mı? İnsanları ıslatmadan anneciğim.
Oy.
Oy, ses çıktı ya. Doink. Bugün de hava öyle güzeldi ki şimdi böyle şey olmuş. Hava kapanmış. Zaten köylere, ilçelere yağmur yağmış. Biz de şimdi şansımızı denedik ve dışarı çıktık. Bakalım. Doink. Aa, temizledin sen orayı. Gel.
Ben sinirle gidiyor. Ben içerdim de yine geliyor.
<laughs> Hadi gel. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Abdülhamit Alp, hayır lütfen. <laughs> O zaman hayır lütfen. Lütfen anneciğim. Sadece çiçekler. Hadi bak o dipte çiçekler var ya, onları da sulayabilirsin. Aa bak. Parkı suluyor araba. Kamyon suluyor. Koş sen de sula. Sen de sulayacak mısın?
Ben de.
Tamam. <laughs> Sula bakalım. Küçük bey.
Arabalara değil yere. Heh. Yere yap kuşum. Bak ne güzel şekiller oluyor değil mi? Gel kenara geç.
Bu ne?
O su arabası. Etrafı suluyor. Hayır <laughs> lütfen Alp, hayır. <laughs> Ama beni ıslattın. Hayır. Gel. Abdülhamit Alp, ne oldu anneciğim? Suyun mu bitti? Daha parkı sulayamadan Alp'in suyu bitti. Neyse olsun. Fıskiye çimenleri suluyor, gördün mü?
Ne?
Fıskiye çimenleri suluyor değil mi?
Bir daha arabada bunda soruyor.
Şimdi biz Abdülhamit Alp'e dondurma aldık ve Şelale Park'a doğru gidiyoruz.
Evet.
Gel anneciğim.
Bunda açıyor, arabası açıyor. Bir de ben açıyor.
Evet anneciğim. Şelale Park'a ne kadar kaldı?
İyi.
Az kaldı.
Burada
Tamam, şuraya ha, elimi tut. Gel. Şöyle biraz yürüyeceğiz. Yukarıdan karşıya geçeceğiz, tamam mı? Şelale Park da hemen burası. Şu an şelale akıyor ama size gösteremiyorum. Önümüzde ağaç var. Güzelliğim. Güzellikler dünyası. Nay nay nay.
Ben taranta tahta diyeceğim.
Evet, Şelale Park işte tam burada. Şelaleler de açık, çok güzel.
Ben taranta tahta
Şimdi Abdülhamit Alp dondurmasını böyle kayaların üstünde yemek istedi. Oturuşa bakar mısınız? Şelaleye karşı dondurma keyfi. Oh baby oh. Keyfiniz çok güzel. Aa,
gidiyor.
gidiyor. Neden attın onu?
Bitti.
Ama sen çevremizi kirletmiş oldun şimdi. Bu güzel bir davranış olmadı. Tamam mı anneciğim? Hoppa. Koş şuradan bak biraz da suya. Gel. Oradan gitti aşağıya. Gel bakalım aşağıya düşmüş mü? Şuradan bak bakalım düşmüş mü? Düşmüş mü? Aa, dur öyle de çıkma. Tamam, bu kadar yeterli.
Ben biraz
Tamam, çık oraya. Seni tutuyorum. Hoppala. Otur.
aşağıya vallahi düşmüş.
Gitmiş mi?
Aşağı vallahi düşmüş.
Gitmiş mi vallahi? <laughs> Bana bak, acil bak. Abdülhamit Alp burada mı?
Güzelliğim. Birazcık salıncakta sallanmak ister misin?
Oturuyor.
Abiye söyleyelim, sana izin verir belki. Aa, baksana burnumda ne var? Ne? <laughs> Hadi gel salıncağa gidiyoruz.
Asallarla gidiyor.
Gitmiş mi valla?
Hayır.
Şimdi hoppala. Salıncağa geldik değil mi anneciğim? Canım.
Burada.
Efendim?
Bir çocuklar burada diyor.
Ne diyorsun anlamadım.
Bir çocuklar burada.
Evet.
Hemen.
Eğlenceli mi? Şimdi hızlı sallayayım mı seni? Ay, ay çarpıyordun bana. <laughs> Doink.
Ah, İfade.
Bir, iki. İtfaiye mi?
Ha, ha,
O ne biliyor musun?
ha,
Asansörlü taşıma aracı.
ha,
Asansörlü taşıma aracı. İtfaiye değil.
ha,
Hani geçen gün ev taşırken birisi gelmişti ya o.
ha.
Yukarı kata böyle asansörü çıkartıyor anneciğim. Eşyaları dolduruyorlar, sonra aşağı indiriyor.
Bu.
Evet, o taşımalı asansörlü taşıma aracıydı.
Ne
Ne mi?
mi?
Evet, renkli kırmızıydı değil mi? O yüzden sen onu itfaiye sandın. Güzelliğim şimdi salıncaktan inip kaydıraktan kaymak istediğini söyledi. Hadi bakalım. Anneciğim, ne var burada? Ne var burada bir gösterir misin?
Yakalasana.
Yakalayayım seni. Geliyorum.
Hayır.
<laughs> Yavaş mı geleyim?
Bize kalsan.
Geliyorum.
Bize kalsan ya.
Geliyorum. Ha?
Bize kalsan.
Bana bir bak. Geliyorum, geliyorum. <laughs> Yakalarım ki buradayım. <laughs> Geldim ki. Allah'ım ya Rabbim. İlla o suya dokunacaksın değil mi? Doink doink. Elini mi yaptın? Hadi koş kaydırağa, seni yakalayayım. Geliyorum.
Ya kaydırağa gidecektin. Koş kaydırağa. Bir. Oy anne. Hadi gel. Kaydırağa çıkalım, koş. Bir, iki, üç, koş. Sen altından geçmeye mi çalışıyorsun? Ama o çok tehlikeli biliyorsun değil mi? Çocuklar yanlış yapıyorlar.
Ben millet aslında millet ne?
Geçen gün düştün ya, hatırlıyor musun?
Nerede?
Hastanenin oradaki parka gitmiştik de düştün ya. Hatırladın mı? O tehlikeli bir davranış. Hadi gel. Koş kaydırağa. Sen beni yakala. Yakalayamaz ki. Alp beni yakalayamaz. Alp ben kaçıyorum. Beni yakalayamazsın. Bak ben yüksekteyim. Pişt. Koş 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 koş. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Bir. İki. Ay yakalayamaz.
Ben söyleyeceğim.
<laughs> Senden önce kay. Ha, bir doz daha su. <laughs> O nesi? <laughs> Drink. <laughs>
Yapma.
Tamam. Al kuşum. Ya yapma. Aa! Bye.
Tap.
Otur.
Tap. Tap.
Otur. Bıraktım seni. Doin. Bim bam bam. Çatlasın düşmanlar. Artık benim de bir oluşum var. <laughs> Anam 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 çok tatlı bu ya. Le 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 le. Abdülhamit Alp, sen kime gideceksin?
Ne?
Kime gideceksin?
Halaya.
Hangisine?
Hal halaya.
Evet, halaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi seni yakalayayım, kaç. Çocuğum suyu izliyor ya. Rahatsız etmeyin bari. Çok tatlı bir şeysin sen, biliyor musun?
Anneciğim çok. Çok.
Tuttum. Heh, yanıma mı geldin? Allah Allah, neden yanıma geldin yahu? Ben de seni rahat rahat çekiyordum oysa ki.
Düşüyor.
Düşmezsin, elimi tutuyorum. Ay düştün ya. <laughs> Tamam dur.
Oo.
Gel. Hoppa.
Dikkat et.
Ben
Hayır. Aklından bile geçirme. Ayakkabıların ıslanır anneciğim. Eve gidene kadar çok üşürsün. Tamam.
hata bile yapmıştım.
Ama o zaman çok sıcaktı hava. Şimdi hava soğuk. Tamam mı?
Anneciğim hata bile yapmıştım.
Evet anneciğim. Geçen sene yazındı değil mi o zaman?
Yazın da.
Evet. Hava, hava çok sıcaktı o zaman ama şimdi hava soğuk.
Yaza.
Ve görevli abi bize buranın yasak olduğunu söyledi. Hatırlıyor musun?
Neden?
Yasak olan şeyleri yapmamamız gerekir anneciğim. Canım anneciğim, canım anneciğim, canım, canım, canım. Ben gidiyorum, hadi beni yakala. Oy.
Sen
Ben mi seni yakalayayım? Geliyorum. Geliyorum. Ah, ah buradaymış Alp. Ebe.
Evet.
Sıra sende. Geliyorum. <laughs> Tamam, yavaş geliyorum hadi. Geliyorum. Geliyorum. <laughs> Lolik lolik lolik. Geldim. Hadi eve gidelim. No, hava soğudu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.